Futbol Arena'dan herkese merhabalar. Cuma bülteninden üç tercih ön plana çıkarmak istiyorum. İlk mücadelemiz T F F birinci Lig'de Giresunspor Adanaspor'u konuk edecek. Giresunspor ilk altı mücadelesi veriyor ve kümede kalma savaşı veren Adanaspor karşısında galip geleceğini düşünüyorum. Başakşehir Ankaragücü'ne konuk olacak. Başakşehir Alanyaspor maçında iyi bir performans ortaya koydu ve pandemiden iyi döndüğünü gösterdi. Ankaragücü karşısında kayıp yaşamasını beklemiyorum ve Başakşehir'in kazanacağına inanıyorum. Norwich Southampton mücadelesinde Norwich ligin sonuncusu, Premier Lig'de düşme adaylarının en başında geliyor. Pandemiden iyi dönmek zorundalar, yoksa motivasyonları iyice düşer ve kaçınılmaz son gelir. Savunmalar güven vermediği için bu karşılaşmada iki takımdan da karşılıklı gol bekliyorum ve iki buçuk gol üstü öneriyorum. Herkes yapacakları kuponlarda bol şanslar.